Arkadaşlar bugün kuzenimle birlikte parkur oynayacağız. Bu parkuru bilmeyen varsa noob'tur. Abi nasıl hızlı hızlı gel. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Abone ve like'larınız benim için önemli. Abone olup like atıp zil tuşunu açarsanız yeni gelecek videolardan haberdar olursunuz. Hayır ya. Manyak pizzacı. Disko kulaklıkları ne işe yarayacaksın? Hayır ya. Arkadaşlar kuzenime bir şey söyledim. Şu manyak pizzacıdan kaçarken pizzalarımı takip edeceğiz dedi de. Olsun. Ya Allah. Ya en kolay yeri de başaramıyorsan.
Arkadaşlar beğeni atmayı sakın unutmayın.
Oha. Geçtim.
Ben de.
<laughs> Mal ya. Adamı mal dedim, kendim öldüm.
O sen botsun ya.
Bu kalın, bu kalın olduğu için ikide bir her yerde ölüyor. Bir de çok zıplayamıyor. Küçük olduğu için. Orası zor ha. Örümcek geliyor. <coughs> Ben orayı çok kolay yapıyorum.
Yapma lan. Ben oraya yapayım.
Çok kolay.
Burada ağlara değmeyeceksin. Ağlara değersen gidersin. Esselam. Selam okudur yarın.
Bak sen burada ölürsün. Ben ölmedim.
Ben orada hiç ölmüyorum ki.
Sen bitir orayı. Hadi sen tabii şey annemin telefonuna oyna.
Ben örümcek, ben örümcekli yeri geçtim ki.
Ne bileyim.
Geçtim bak.
O zaman.
Allah. Çok kolaydı orası. Ağlara değmeyeceksin.
Oğlum sen en kolay yeri kaç kere ölerek yaptın?
Ben bu zor yeri küçükken çok korkuyorum. Bu kolay yerde çok korkuyorum. Arkadaşlar buraya kadar geldik. Ne olur abone olup like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Yeni gelecek videolardan haber, haberdar olursunuz. Ya örümcek ağına değmiyorum ki. Örümcek ağına değmiyorum, geliyor orangutan.
Oha. Burada amaç ne?
Şey, manyak pizzacıdan kaçmak.
Burada.
Ee,
Ne yapacağız burada amaç?
ne yapacağız şöyle alsam burayı iki dakika yap. Ben burayı yapayım. Ne? Havalandırmaya gideceksin burada.
Nasıl?
Şey, masaların üstünden çıkar.
Aa adamlar adam zaten şey geliyor masaya bak.
Ama şey, masalarda birazcık zaman kaybediyor lan.
Oğlum bu nasıl lan, ben çarpmıyorum.
Gerçekten. Çarpmıyorsun, ölüyorsun.
Zaten öyle.
Ya havalandırmanın önünde nasıl öldürüyorsun?
Al ver ben ben yaparım onu. Havalandırmaya nasıl gideriz?
Şimdi ben sana söyleyeceğim. Şimdi çık, koş. Masanın üstüne zıpla. Gelsin be.
Tamam.
Diğer ya.
Tamam mısın oğlum sen?
Tamam, masa masanın diğer yerine geçeceksin. Tam onu ya değmiyorum işte.
O zaman hadi.
Değmiyorum.
Oğlum bu ne lan?
Oldukça hızlı git.
Oğlum hızlı gitsen gitmesen de.
Ya oğlum değmiyorum ya.
Tamam şimdi.
İki dakikası burada geçti. Dümdüz havalandır. Buradan dümdüz havalandırmaya git. Diğer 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 diğer. Diğer masa diğer masa. Ben bir kere bunun masada baka sokmuştum ya. Onu masada baka sokmaya baka sokarsan
Tamam yaptım. Yaptım.
her şey çok ya.
Kolaymış. Kolay. En kolayı bu.
Evet orası kolay.
Siktir git en kolayı. Bir kere öldüm ben sadece. Parkurlarda şimdi öldüm sadece o kadar. Şimdi sadece.
Vay yalancı, burada üç kere ölen kimdi?
Kim lan orada? Ben parkur diyorum. Ben senin şeyine demiyorum.
Geçtim daha yine geçtim.
Ne yapıyoruz dayı?
Ne?
Ne yapıyoruz?
Arkaya git. Arkada bir tane iskeletin elinde şey levye olacak, onu al. Şimdi kapıyı açalım. Twerk atan iskeletlerden kaç ama. Twerk atıyorlar çünkü. Buradan iskelet.
Ben sen, seni geçtim ha.
Ya ooo.
Bakayım.
Lan şey ben küçük ben küçük şeylerde iyiyim ama büyük şeylerde kötüyüm.
Bu bende yok ha?
Vardı ya, ben geçtim. Şu borulu yer birazcık. Tam basmadım bile. Arkadaşlar siz bile şahitsiniz. Basmadım. Oh. üç beş dakikam önce önceki yerde burada bastım. Ayağım değdi. Zıplaya zıplaya geçeceğim. Çekirge gibi. Hoplayıver çekirge. Ya.
Aman
Hoppa. Ya. Kafam çıkıyor. Kafam sıkıştı. Hop. Ah.
Oha ya.
Oh değmedi. Oh. Evet, evet. Hayır. Hayır ya. Basmamıştım ama basmadım. Hızlı. Ya.
En kolay.
Basmadım. Basmadım, basmadım.
En kolayı bana geldi lan.
Hani?
Bak en kolayı.
Orada ben, orada ben zorlanıyorum.
Emin et.
Ama orada
Bu ne lan? Çok kolay. Değil mi?
Hayır hayır orada değildi. Bak şunlar da.
Ama bak el hareketi yapmadı. Bu tarafta.
Evet orada. Orası zor.
Ben ilk defa bu parkuru yapıyorum oğlum.
Oh.
Emin misin?
Eminim orada çok zor.
O çok kastı. Kasmasın da tabii.
Ben sana dedim orası zor diye.
Kasıyor oğlum. Telefon.
iPad yedi olsa şu an hiç kasmazdı.
He lan ta anladım bak onu. Kolay aslında da yapamıyoruz.
Koş koş koş. Koş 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 koş.
Oğlum çok yavaş ya. Oraya geldiğinde tam atlayacaksın. Gene atlayacaksın sonra yukarı çıkacaksın.
Ama oradaki atan birazcık kolay. Geriye atanı zıplamak zor. Ama geriye atanı yapmak kolay. Nasıl bir nasıl bir döngü lan bu?
Bu ne lan?
Ne? Aha orayı bayağı bir zor.
Geçtim mi?
Hı.
Geç, geçtim.
Koş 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 koş.
Anladın.
Okula gitmemek için koş.
Ay çok kasıyor ya.
Kasıyor. Gerçekten Ohio'da tosbağa gibi yürüyorum. O- Ohio'da benim lakabım tosbağa. Aha en kolay yer. Burada sen birazcık geçemedim. Ben burada ben burada iyiyim bak. Ya. Zıplamıyor ki işte. Koş orada, sadece koş. Sen buraya yap, ben oraya yap.
Yok yok.
Ben oraya hiç geçemiyorum ha. Ne oldu lan? Ah! Kendini lava atıyorsun şu an. Ana.
Yok ne alaka?
Aşağı inmişiz. Sen aşağı inmişsin. Lava düştü.
En kolay bu.
Lan en sonunda düştüm. Bu ne biçim şey değil. Hop. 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 Hayır ya, kayma. Arkadaşlar buraya kadar geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Ya. Ya ya bura çok zor işte. Sen buraya yap, ben orayı. Ben yapsana. Ver. Çünkü ben ya.
Ben yapamıyorum, ver onu.
Burada benim bir taktiğim vardı bu. Heh. Şöyle atlamak. Bak böyle atlamak taktiğim tutuyor benim. Ya. Böyle atlama taktiğim tutuyordu işte.
En sevdiğim sanatçı.
Müslüman. Şaka lan.
Aha bitirdim.
Jackie Chan. O ne ara bitirdim, ben daha bitiremedim. Ya al gel şunu şuraya yap ya.
Anarız. Tamam git ya.
Hop. Hop. Ya.
Ha. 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 Arkadaşlar ben burada videoyu durdurup yapacağım. Arkadaşlar burayı yapamadım. Normalde yapardım da nazar değdi.